Excel'de açılır kapanır bu şekilde düğmeye nasıl yapabiliriz bunu öğreteceğim. Ekle sekmesinden simgelere gidiyoruz. Burayı aşağıya yazıyorum. Şuradaki simgeyi ekliyorum. Tablomun en sağına konumlandırıyorum. Şekil seçiliyken seçim bölmesine tıklıyorum. Şeklin ismini göster şeklinde düzenliyorum. Sonra aynı şekilden bir kopya çıkartıyorum. Shift düğmesine tıklayarak tam yüz seksen derece döndürüyorum. Diğer şeklimin tam üstüne getiriyorum. Seçim bölmesinden göster yerine gizle şeklinde isimlendiriyorum. Alt F on bir düğmesine tıklayarak V B A penceresine gideceğim. V B A'de bir tane modül oluşturarak içerisine bu şekilde kodlarımızı giriyoruz. Bu kodlar ne yapıyor? on ile on altı satırları arasını, yani tablomuzun bulunduğu satırlar, entire row hidden true yaparak saklamasını söylüyoruz. Daha sonra bizim isimlendirdiğimiz şekillerde gizle kodunun içerisinde gizle düğmesi gizlenmiş oluyor. Göster düğmesi ise açığa çıkmış oluyor. Aşağıdaki kodda da tam tersini yapıyoruz. Daha sonra ilgili düğmeye sağ tıklayıp makro ata deyip ilgili makroyu atıyoruz. Düğmelerimiz hazır. Bastığımız zaman detay tabloyu gizleyip saklayabiliyoruz. İstediğimiz gibi güzel bir yapı ortaya koymuş oluyoruz.